Tofaş hararet sebeplerinden birisi şu kelepçelerin hortumlarının kötü olması. Şuradaki termostatın eski ya da içi kireçli olması. Başka şu radyatörün içi genellikle yılların verdiği pisliklerden dolayı çamur gibi içi dolu olmuş oluyor. Başka araba aşırı devir daim yapmadığı için şu devir daim pompası, şu dönen parça arızalı olabiliyor. Şuraya giden iki tane içeri kalorifere hortum var. Hortumlar şu kaloriferde şu şekilde, kaloriferimiz de burada. Şu kaloriferimizin içi pislikli oluyor. Eskimiş oluyor. Şu hortum, şu hortum. Bir de şu yukarıda var. Onu gösteremeyeceğim. Onlardan dolayı onları temizlettiğiniz zaman ondan sonra şuradaki termostatı yazlık yapın. Eğer çok aşırı hararet yapıyorsa. Şurada şu dönen parça üstteki devir daim yapmıyor olabilir. Radyatörümüzün içi tekrar dediğim gibi pislikli olabilir. Başka da bir sebep yok. Şuradaki bağlantı şeması yanlış olabilir. Kalorifere giden. Birçok sebepleri var ama ana sebepleri bunlardır.